Arkadaşlar bugün Stranger Things kutusu açıyorum. Yeni serimizle ne olan açıyorum serisi bununla başlıyor. Stranger Things Netflix'te bir film. Hadi o zaman açalım. Şurada açalım. Arkadaşlar. Tada! Burada böyle.
Tuhaf bir şekilde büyüyor okulda.
Tada! Dur şurada çıkartayım. Tada! Al karakterleri çıkartmama yardım eder misin? Çıkartamıyorum. Ay yardım et daha. Aa arkadaşlar bakın. Altında da şey var. Böyle.
Etmiyor kimseyi takip etmiyor.
Böyle. Burada. Şimdi bunu çıkartalım. Evet arkadaşlar böyle bakın. Böyle bakın. Güzel kaliteli. Böyleler. Bir tane de orada var. Heh. Bir tane de bu var. Ben beğendim. Çok iyiler. 10 üzerinden 10. Bitti abla.